Şimdi burada Müslüman olduğu için tamam biraz içim yanıyor. Neden biliyor musun? Çünkü koca dünya 2 milyon küçücük bir toprağa 11 aydır katlediyor ya.
Ve hepimiz sessizlik şey yapamıyoruz.
Bu kadar aşağılık bir dünya olamaz. İnsanlık bittiği nokta. Ben kendimden utanıyorum. Ha bu Müslüman değil de bir başka bir toplum olmuş olsa bak yine de öfkelenirim ya. Bu nasıl bir zulümdür ya? Bak ona da ama öyle bir şey olmayacağı için sadece bu Müslüman milleti, tamam mı? Müslümanlıktan çıktığı için, Yahudinin uşağı olduğu için bu duruma düşüyor. 2 milyar Müslüman var ya, 2 milyar. Ya hepsi herkese bir tane tabanca verseler, tamam mı? Bitmiştir la bu iş. Şimdi benim üzüldüğüm bir nokta, tamam mı? Bu Müslüman olduğu için kimse yardım etmiyor. Herkes böyle bakıyor. Yahudi çünkü. Siyonist aşağılık Yahudi namussuz aşağılık insanlar. Bunlar ya ben var ya Nazi var ya Nazi.
Hitler.
Mekanı cennet olsun ya.
Neden?
Hitler dedi ya ben bir tane öldürme, yani bir tane bıraktığım için bir gün bana küfür edeceksiniz ya.
La havle ve la kuvvete illa bil azim diyeceğim şimdi. O zaman da katledilmiyor mu insanlar?
Ay niye biliyor musun?
Hepsini yaktılar abi.
Ama bak tamam.
Hani dedin ya ben Müslüman olmasa başka biri olsa yine üzülürüm dedin.
Evet. Bak dinle ama bak.
Ona niye üzülmüyorsun da teşekkür ediyorsun Hitler'e?
Ama niye bak? Bak niye biliyor musun? Çünkü Yahudi şu anda dünyayı kendilerini kibirlikte ne diyor biliyor musun? Biz diyor özel yaratılmışız. Bütün insanlık bizim için yaratılmış. Bu kadar aşağılık düşünen bir kavimi adam keşfetmiş. Daha önceden anlamış. Zeki bir adamdı. Diyor ki bugün ben bunları öldürdüm diye bana küfür ediyorsunuz. Yarın bir tane bıraktığım için küfür edeceksiniz bana. Tamam mı? Ben de diyorum ki ona mekanın cennet olsun. Ha, Allah'ın da laneti. Allah bir şey biliyor, kurban oldum. Bak bizi maddemizi yaratan. Allah bile demiş bunu. Bütün dünya paraya iman ediyor. Ya Amerika'da adam neydi o? İsrail'in başbakanı namussuz.
Netanyahu.
Netanyahu he. Netanyahu kaç kere alkışladılar ya. Elon Musk bile oraya getirttiler resmen. Adamı tehdit ettiler. Adamı oraya getirttiler. O bile alkışladı. İlk önce karşıydı. Bak düşünebiliyor musun? İnsanoğlu paraya iman ediyor.
Evet, katılıyorum.
Bak hakikaten paraya iman ediyor. Bırakalım bizim şeyim. Ya herkes şurada hani insanlarına, Yahudi mallarına boykot ediyor ya. O da güzel bir şey. Çünkü neden biliyor musun? Biz ülkece olarak bunlara biz boykot ettiğimizde bunu İsrail, Yahudi rejimi nasıl biliyor biliyor musun? Diyor ki Türkiye bu konuda çok inanılmaz derece halkı kızgın. Bunu görebiliyor bak. Biz ondan bile vazgeçemiyoruz ya.
Siz boykot ediyor musunuz?
Ne?
Siz boykot ediyor musunuz?
Ediyor.
Aldığınız sattığınız arabalarla ilgili konuşmak istiyorum. Aldığınız sattığınız çoğu araba markası çok bilmediğim için söylüyorum. Markası belki çoğu Amerikan.
Evet var bir Mercedes birkaç tane var evet.
Amerikan o bu markası.
Evet.
Peki dolaylı yoldan Siyonist düşünceye destek sağlamış olmuyor musunuz?
Dolaylı bak bildiğim kadarını bak eğer biliyorsam asla yapmam. Ama bilmediğim şeyler yedek parçasında vardır, onda vardır.
Mesela bir tişört alırken bakıyor musunuz bu hangi ülkenin malı, giymeli miyim, ona destek oluyor muyum diye?
Evet, evet, evet biliyorum. Nike, ıvırı zıvırı var. Lüfyan Türk markası yerli.
Markası mı Lüpia?
Evet, Türk yerli yerli. Ben onu araştırdım da aldım. Hayır, Lüfyan yerli.
Bilmediğim için yorum yapamıyorum.
Bak ayakkabım da Lüfyan ama yerli.
Şimdi başka bir marka olsaydı ben zaten direkt laf atardım bilmediğim için.
Hayır bulamazsın. Bulamazsın. Bir dakika ya. Benim yanımdaki arkadaş kola içiyor. Siktir lan diyorum.
İçemesin benim yanımda. Çünkü ben artık bu saatten sonra Yahudi düşmanıyım.
Abi telefonun ne?
Telefonum mu?
Telefon markası.
Allah seni kahretmesin. <laughs> iPhone. Ama bu şimdi bak ben şeylerden de değilim ha.
Savaş yok kalırken.
Ya 4 senelik telefonum. Bak 4 senelik telefonum. Şimdi bazıları var ya bizim Türk Müslüman çok akıllı zekiler. Alıyorlar koli koli boykot yapıyor, döküyor. Geri zekalı. Zaten Yahudi zengini diyorsun, döküyorsun. Anladın mı? Ben onlardan değilim. Ama bu saatten sonra bak sana samimi söylüyorum. Allah şahidimdir. Yahudilerle alakalı asla benim bir kuruşum onlara geçmez. Geçerse bana yazıklar olsun. Şu konuştuklarım yalandan olmuş olur. Anladın mı? Ben insanlığı insanlığa davet ediyorum. Zulüm edene sessiz kalmayın diyorum. Orada birçok insan hakikaten açlıktan, virüsten, oradan buradan ölüyor ya, katlediliyor.
Bizim ülkemizde velhasıl diyelim ki savaş olsa Filistin'den bize destek gelir miydi sizce?
Bana ne? Ya bak ben birileri için bir şey yapmam ya. Allah için yaparım ya. Allah aşkına bak karıştırmayın ha. Ben Arabistan'mış, Mekke'ymiş. Bana ne ya? Bana ne şeyden, Filistin'den? Hiç umurumda değil. Ben orada ölen gerçekten masum insanlar için savaşırım.
Durum tam tersi olsaydı İsrail'e yardıma gider miydiniz?
İsrail'e şöyle bak güzel bir soru. Eğer birileri de İsrail'i böyle aynı o şekilde zulüm etmiş olsaydı sana samimi söylüyorum elimden gelen her şeyi yapardım.
Ama Hitler'e teşekkür ettiniz.
Niye?
O yüzden kafam karıştı.
Ama bak şimdi bak tamam çok güzel bir soru. Hitler zamanında yaşasaydın Hitler'e savaş açardım. Çünkü bu ipneleri tanımıyordum. Ama şimdi tanıyorum.
Abi haklı yani, ne desek yani.
Yok yok hayır. O zaman bak Hitler zamanında eğer böyle zulümler onlar çünkü 2 milyonu sabun yapmışlar. Tamam mı? Yahudileri. O zaman da ben Hitler'e karşı gelirdim ama şimdi Hitler bunun 1945'lerde bu olduysa 75 senelik bir mevzu. 75 sene önceki mevzuyu o zaman ben ama şimdi Hitler haklı çıktı.
Şimdi şöyle bir soru soracağım size.
O zaman o yüzden diyorum Allah rahmet etsin.
Siz dediniz ki Sayın Erdoğan'ın bu Filistin davası ile ilgili tavrından dolayı beni kaybettiniz.
Kaybetti. Beni ikna edemedi. Hayır hayır kınadı ya. Herkes gibi kınadı ya. İsrail ansızın gelebilirim. Bir adam bir şey diyorsa gider. Tamam mı? Ekonomim ne olur? Amerika ile anlaşmalarım bozulur. Öyle fifilikten işler olmaz. Tamam mı? Eğer sen Allah'a gerçekten inanıyorsan, tamam mı? Eğer Allah'a gerçekten inanıyorsan gideceksin. Gideceksin ya.
Sayın Erdoğan'ı Filistin davası yüzünden kırgınsınız ve bu yüzden de oy vermeyeceğim diyorsunuz.
Bak ne diyorum sana ben. Orası doğru.
Şimdi yarın bir seçim olsa Cumhurbaşkanlığı sandık olsa parti bazında gidiyorum. AK Parti, CHP, MHP, İyi Parti falan böyle devam ediyor.
He.
Oy potansiyeliniz kimden yana olur?
Ya kullanmam gene Tayyip'e veririm.
Tamam, ben aldım cevabı.
Niye biliyor musun? Çünkü ebileri de Yahudi uşağı. Bugün terörist HDP dediğiniz CHP'de onlara yandaşlık yapıyor.
Şunu merak ediyorum peki abi, konu konuyu açtı.
Tamam mı? Bak onu da biliyorum ha. Çok iyi tanıyorum CHP'yi çünkü.
Konu konuyu açtı.
Tamam.
TRT'de Öcalan'ın kardeşinin mektubunu okutan kimdi? O zaman bunlar terörist değil miydi? Rengi mengi halay çekenler kimdi? O zaman bunlar o zaman neydi?
Niye biliyor musun? Bak ne kadar güzel söyledin.
O zaman neydi? Çünkü barış dönemiydi diyecek.
Bak. Tamam bak yok yok öyle değil. Ne kadar güzel söylüyorsun.
Bizden olmayınca terörist
Tamam hayır hayır bak dinle. Çünkü birileri muhalefet yapıyor, birileri ülke yönetiyor. Muhalefet yapan tamam ayrı, ülke yönetmek ayrı. O dönemde bizim Kürt de bizim değil mi? Dağdaki kandırılmış cahil insanlar da bizim tamam mı? Bunları da Siyonist, Yahudi, Hristiyan alemi bunları kullanmışlar. Ha dedi ki biz bir Müslüman olarak ilk önce kazanalım. Kazanmak için eğer bunu Tayyip yaptıysa bir şey demiyorum.
barış süreci olarak adlandırılır.
Ama ben o dönemde bile diyordum ki bak Tayyip böyle bir şey yapıyor. Eğer bunu anlamasınlar bunların alayını katledecek ve şu anda da öyle oldu. Var mı terör?
Nasıl yok terör?
Nerede var?
Şehit haberlerini alıyoruz. Terör yok diyor da.
Yok yok bak şimdi bak ben de Güneydoğu'da askerlik yaptım ha. Bir dakika.
Beyefendi kuzeniniz diyor ki üstün cesaret belgesini Sayın Erdoğan'a kim verdi?
Ya beni ilgilendirmez ki Tayyip ya. Yani Tayyip'in üstün madalyası osu busu bak. Ben bu ülkede yaşıyorum.
Kim vermiş abi? İsrail vermiş. Ben aldım cevabını.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ona bakarsan bu ülkede birçok adam Yahudi uşaklığı hala yapıyorlar. Lan Yahudi seviciliği var. Şu modanın yarısı Yahudidir ha. Abartısı söylüyorum sana. Şu Kadıköy modanın yarısı Yahudidir. Ülkenin en güzel yerleri de Yahudilerin elindedir ha. Onu biliyor musun? Niye sesin çıkmıyor oğlum?
AK Parti'nin eski gücünü kazanması için 2028'e kadar ne yapması lazım?
Ah, o güzel bir soru. Bir ikincisi, gerçekten bu ülkede büyük bir ekonomik sıkıntısı var.
Ekonomi düzelsin.
Ekonomi düzelir. Bak onlar düzelir. Gerçekten de düzelir. Onda bir endişem yok. Bu ülke çok krizler görmüştür, atlatmıştır. Ama bu ülke güzel şeyler de yaptı. Bak Tayyip Erdoğan. Yani hakkını yemeyelim. Güzel şeyler de güzel şeyler de başardı.
Tamam, şimdi lafınızı bölüyorum yine.
Bak dinle.
Kötü şeylerden bahsettik bahsettik. Ben merak ediyorum. Buradan bence duysunlar da izleyenler.
Hı.
Sayın Erdoğan'ın yaptığı 5 tane güzel şeyi bize sayar mısın? Sayın Erdoğan demeyeyim, hatta AK Parti'nin.
5 tane mi?
5 tane.
Yetecek mi sana?
Yeter. Buradan duysunlar abi yani.
Tamam o zaman.
Biraz da AK Parti'nin yaptığı güzel şeyleri duysunlar.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Ben 20 sene önce kardeşimi hastaneye getirdiğimde affedersin oradaki görevlileri dövüyordum. Niye biliyor musun? Çok manyak olduğum için değil, şerefsiz oldukları için. Şimdi gidiyorum, saygı duyuyor, insan gibi muamele yapıyorlar bana. İşimi de görüyorum. Sağlık konusunda bir dakika.
Ya buradan sağlık alanı diyorum.
Ha, sağlık alanında süper. Dünyanın hiçbir tarafında yok böyle bir şey. Kim ne dese desin nankörlük etmiş olur. Bir ikincisi şu anda bak sana bak memlekete gidiyorum, otobandan tünelleri görüyorum. Gerçekten gurur duyuyorum.
Yollarımız.
Evet, çok güzel oldu. Bunu da kimse inkar ederse yapacak bir şey yok. Ulaşım, evet. İnanılmaz derecede bu ülke, ben Güneydoğu'da askerlik yaptım. Bir G3 silahımız vardı, o da Almanlarındı. Tamam mı? O da bizim değildi. Çok güzel silah sanayisinde inanılmaz derecede destek verdi. Bunu devlet destekler. O konuda da iyi yerlere gidiyoruz. Ondan sonra bu ülkede 20 sene önce olmayan birçok şey, bak birçok şey gerçekten iyi. Eskiden de krizler vardı. Bu memleket fakirdi. Yine çok zengin bir ülke değiliz ama çok şeyler kazandırdığına inanıyorum. Kendi arabamızda yapıyoruz. Niye inanmıyorsun ki kardeşim? Ya ilk başta inkar ediyorlardı da şimdi var da piyasada. Gidin bak Bursa'da fabrikası var ya. Var yani, üretiliyor. Güzel bir şey yani. Eskiden hiç yoktu. Bak neyse Necmettin Erbakan'ın ürettiği arabaya benzin yok diye paket ettiler. Devrim arabaları. Bak güzel şeyler yapılıyor.
Şimdi mesela TOGG'la ilgili de şunu söylemek istiyorum. Laf lafı açtığı için konuşuyorum. Hadi dışarıdan aldığımız arabalar, yabancı marka araçlar vergiden ondan bundan dolayı pahalı. Peki TOGG neden pahalı? TOGG'a neden vergi ödüyoruz ya da?
Tok neden? Ben sana söyleyeyim mi? O TOGG yurt dışından gelmiş olsa şu anda 2 milyonsa 3 milyondur. Yani gene uygun veriliyor. Ben onu biliyorum. Ama neden? Devlet vergi almazsa hizmet sen de bekleyemezsin.
Tamam, vergi alsın ama sizce vergilendirme sistemi eşit.
Sadece TOGG için değil ki. Yani bu ülkede zaten yurt dışından gelen bir adam bir araba 10 bin dolardan geliyorsa 30 bin dolara Türkiye'ye yani halka geliyor.
Evet.
Orada zaten.
Bir tane devlete almış oluyor, bir tane kendine, bir de bankaya almış oluyor.
Aynen öyle. Evet bunlar doğru.
Peki TOGG'da neden bir tane de devlete alıyorum ben?
Devlet çünkü o kadar teşvik yaptı. Bu halk da eğer kaliteden ödün veriyorsa diyeceksin ki dandik bir araba niye pahalı satıyorsun? Yani kendi klasmanına göre uygun bir araba.
Son olarak toparlıyoruz.
Anladın mı?
AK Parti'nin eski gücünü kazanması için ne yapması lazım? 3 tane saysanız yeterli.
Heh. Şunu söyleyeyim. Beni kazanması için İsrail'e vurması lazım. İki, bir de etrafındakiler artık fena doydular. Çok fazla kral oldular. Kendilerine bir çeki düzen versinler. Tamam mı? Bu memleketin hakkını, fakirin, fukaranın, yetimin hakkını çarçur etmesinler. Tamam mı? Bak gerçekten çalmasınlar. Hakikaten çal. Ama bunu sadece Tayyip'e yüklemiyorum. Bizim Türk milleti, tamam mı? Vallahi dürüst değiliz. Bu millet dürüst değil. Yani buna kim gelirse gelsin. Hani kim gelirse gelsin ya. Hakikaten bu milleti buyuramazsın ya. Hırsız yani. Yani açıkçası söyleyeyim, hırsız bir milletiz. O yüzden bunlara çok yüklensin. Bakanlarından tut, milletvekillerine kadar adam gibi çalışsınlar.
Peki şöyle bir soru da soracağım, artık bitirelim. Sayın Erdoğan oldu ki vefat etti diyelim. AK Partili miyim dersiniz yoksa ben Erdoğancıyım mı dersiniz? Yani yine de AK Parti'ye oy ver.
AK Parti demem.
Erdoğancıyım.
Demem, Erdoğan derim. Ben Erdoğan'ı seviyorum. Çünkü niye biliyor musun? Deli ya. Yok yok, düz adam ya. Böyle bir adam gelirse bu ülkeye hizmet verir. Yoksa hani böyle fifilikten adamla gelirsek iş yaptıramazsın ya. Bu Türk milleti var ya. Lan iş yaptıramazsın ya. Çok kibar ol, çok beyefendi ol, çok nazik ol. 2 dakikada parçalarlar seni şerefsiz. Bu ülkede diktatör olmak zorundasın biraz. Sert olmak zorundasın. Bir türlü seni kimse takmaz ya. Tamam.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Geçim.
Geçim sıkıntısı. Az önce bir abiyle konuştuk, dedi ki geçim sıkıntısı diye bir şey yok diyor. Vatandaşta şükürsüzlük var dedi. Ne düşünüyorsun?
Yo, katılmıyorum. Çok büyük geçim sıkıntısı var. Bak ben Ordu'dan çocuğumu getirdim üniversiteye.
Peki. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani rakamları telaffuz bile edemiyoruz.
Hangi üniversite?
Marmara Üniversitesi.
Marmara, ne güzel. Ben de o üniversiteden mezunum. Allah yardımcınız olsun. Yurtta mı kalacak, özel yurtta mı?
Yurtta. Yurtta. Bak şimdi siyasete
Evde mi kalacak diye soramıyor yalnız. Yurtta mı
<laughs> Hayır, yurtta mı?
onu zaten soramıyor.
Evde mi kalacak diye soramıyorum.
Hayır, yurtta şunu da yiğidi öldür hakkını verelim, kızacaksınız ama devletimizden yine de Allah razı olsun.
Olsun tabii ki de, bir şey diyemem.
Yani ben yurduna gittim Maltepe'ye. Geçen yıl yapılmış yurt çok güzel.
Zasparagas TV dayı değil.
Marmara Üniversitesi'ne gittim. Yapımı devam ediyor, güzelleşiyor.
Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'ne.
Evet.
Peki şöyle bir soru soracağım. Maltepe'de öğrenci yurduna gitmişsiniz. Erkek öğrenci yurduna. 2 yıl önce yapılmış, çok güzel. Benim 1 yıl 2 yıl kaldığım 5 yol Florya Kız Öğrenci Yurdu hakkında ne düşünüyorsunuz? 7 kişilik odalar, tıklım tıklım, yemekleri rezalet. Elbette güzel şeyler var. Ben görüyorum bazen deniz manzaralı öğrenci yurtları ama bir o kadar da çok kötü öğrenci yurtları var ve bunlarla ilgili yapılandırma yapılmıyor.
Az önceki arkadaşımızı dinledim ben. Öyle atıp tutmayla bu işler olmuyor. Türkiye çok büyük bir ülke. Türk vatandaşı öyle basit bir vatandaş da değil. Evet, iktidarın eksiklikleri vardır. Nasıl ders veriyorsa, 22 yıldır iktidar yapıyorsa iktidardan almayı da bilir. Buna rahat bir gönül rahatlığıyla söylüyorum. Öyle çok abartıp yok şuraya vurmayla yok bilmem ne. O işler öyle değil.
Az önceki abimiz İsrail'le savaşmadığı için Erdoğan'ın küs olduğunu söyledi.
Ya boş ver, siyasetin içinde satranç gibidir. Öyle dış politika öyle atıp tutmayla olmaz. Eskiden atalarımız gazma kürekle savaşırdı. O işler bitti. Adam düğmeye basıyor, seni evde anında nokta atışı.
Evet.
Teknolojiye ayak uyduralım. Böyle güçle savaşma işi bitti. Politikayla savaşılır. Eksiği tamı ona zaman gösterir. Göreceğiz. Bu yani.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Oğlunuz hangi bölümü kazandı?
Dil ve terapi, konuşma.
İyi başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Hoşçakalın. El sağlayalım.
İyi günler.